Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Erdoğan'ın diplomasının peşinde 8, CHP'nin Erdoğan aşkı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan, 6 Aralık 1997'de Siirt'te okuduğu şiir nedeniyle değil, konuşmasındaki sözleri nedeniyle Türk Ceza Kanunu'nun 312 Taksim 2. maddesine göre halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik etmek suçundan 10 ay hapis ve 177 milyon lira para cezası alıp siyasi yasaklı oldu. 4 ay hapis yattı. 2002 seçiminde sadece iki parti barajı aştı. AKP tek başına iktidar, CHP ana muhalefet oldu. 13 Aralık 2002'de AKP ve merhum Deniz Baykal'ın lideri olduğu CHP'nin oylarıyla Erdoğan'ın siyasi yasağını kaldıracak anayasa değişikliği mecliste kabul edildi. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer düzenlemeyi veto etti. CHP desteğini sürdürdü ve meclis 437 oyla siyasi yasağı kaldıran yasa kabul edildi. CHP'nin Erdoğan'a ilk aşkı ilanı Baykal'la böyle başladı. YSK, Erdoğan'ın milletvekili ve başbakan olmasının yolunu açmak için sudan bir bahaneyle Siirt'teki milletvekili seçiminin aynı seçmen listesiyle tekrarlanması kararı aldı. Erdoğan aday olsun diye partilerin eski değil yeni adaylar göstermesine yasaya aykırı şekilde YSK izin verdi. CHP bu karara itiraz etmedi. CHP'nin Erdoğan sevgisi devam etti. Erdoğan 9 Mart 2003'te Siirt'te yapılan seçim tekrarında milletvekili seçildi ve 14 Mart 2003'te başbakan oldu. 2014'te yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi için Erdoğan, YSK'ya diploması olarak noter tasdikli bir fotokopi verdi. YSK hiçbir araştırma yapmadan, aslını istemeden fotokopi diplomayı kabul etti. CHP bu karara itiraz etmedi. CHP'nin Erdoğan sevgisi artarak devam etti. 2015'te Halkın Kurtuluş Partisi YSK'ya başvurarak bu diplomanın sahte olduğunu ve araştırılmasını istedi, YSK reddetti. Hukukçu Ömer Faruk Eminağaoğlu'na sordum, CHP ne yaptı? Eminağaoğlu dedi ki, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ettim. Kendisine noter işleminin geçersiz olduğunu belgeleriyle kendisine sundum. CHP, Erdoğan'ın diplomasının sahte olduğunu gündeme getirmedi. Baykal'la başlayan CHP'nin Erdoğan sevgisi Kemal Kılıçdaroğlu'yla sürdü. AKP ve MHP, Bahçeli'nin anayasayı Erdoğan'a uyduralım projesiyle anayasa değişikliğini halk oylamasına götürdü. 16 Nisan 2017'de oylama devam ederken AKP öğle saatlerinde bir dilekçe vererek mühürsüz oylar kabul edilsin talebinde bulundu. CHP başvuruya itiraz etmeyerek Erdoğan sevgisini ispatladı. 3.6 milyon mühürsüz oy kabul edilince 1.6 milyon farkla Türkiye'de demokratik parlamenter rejim yıkıldı, tek adam rejimi kabul edildi.
2018'de yapılan Cumhurbaşkanı seçimi öncesi hem HKP hem de Emine Ağaoğlu Erdoğan'ın YSK'ya yaptığı adaylık başvurusuna itiraz ettiler. CHP ise YSK'ya itiraz etmeyerek Erdoğan sevgisini arttırdı. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimine gelindi. Bu kez iki ayrı anayasa ihlali Erdoğan için ortaya çıktı. Birincisi diplomaya itiraz yapılmalıydı. İkincisi 2014 ve 2018'de Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın üçüncü kez aday olması anayasanın 101. maddesine aykırıydı. CHP iki skandal içinde YSK'ya itiraz etmedi ve Erdoğan sevgisinin kalıcı olduğunu gösterdi. CHP'de değişim oldu, Kılıçdaroğlu kaybetti. Özgür Özel genel başkan oldu. Özel'in lideri olduğu CHP, 31 Mart yerel seçiminde AKP'yi hezimete uğratarak 22 yıl sonra ilk kez birinci parti oldu. CHP'de değişim oldu, Erdoğan sevgisi değişmedi. Normalleşmeyle Erdoğan sevgisine bağlı kalacağını CHP ispat etti.